otuz Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi. Yaz aylarını geride bıraktık ve sonbahar pazartesi itibariyle başlıyor. İçimi bir Eylül sıkıntısı sardı. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, öncelikle otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz bu vesileyle. Ve ekonomiye her zaman olduğu gibi içeride haftanın ilk videosunda bir göz atacağız. Biliyorsunuz ikinci videoda Amerikan borsaları ve kripto paralar, üçüncü videoda da altın gümüş önderliğinde emtia piyasasına göz atıyoruz haftanın üçüncü videosunda. İçeride de dışarıda da şöyle bir göz attıkça gerçekten içimi bir Eylül sıkıntısı sarıyor. Çünkü işler öyle bir sarpa sarmak üzere ki, yurt dışını zaten detaylı anlatacağım diğer yayınlarda ama içeride borsa son derece olumlu birkaç haftayı geride bıraktı, hatta birkaç ayı diyelim ve gerçekten çoğu kişinin tam anlayamadığı sebeplerle bir yükseliş içerisindeydi ama borsa likiditeyi sever. Likidite arttıkça, o likidite nereden arttı? Hani bir sıkılaştırma programındaydı, ona geçeceğiz sonra ama oradaki rally'nin de kısa vadede sonuna geldiğimiz gibi bir görüntü vardı. Bu konuda zaten geçen hafta boyu eksiki paylaşımlarını uyarılarda bulundum ve haftanın son üç gününde zaten o satışlar başlamıştı. Oraya birazdan geleceğiz ama Eylül'ün ortasındaki C H P kurultay mahkeme kararı, her ne kadar bu işi organize edenler daha fazla konuşulsun, bu bir tehdit oluştursun ve C H P'de ayağını denk alsın dese de gerçekten sadece bundan ibaret mi? on beşinde göreceğiz muhtemelen ve muhtemelen bir erteleme olacak. Ama ne olur ne olmaz kaygısıyla büyük ihtimalle önümüzdeki iki hafta bunun beklentisi birazcık piyasalarda etki yapacak. İşte o birazcık mı yoksa daha kuvvetli bir mi etki mi yapacak onu göreceğiz. Ama ben bu tip kararları Ankara kulislerine çok hakim olanların dahi tam olarak bildiklerini düşünmeyen taraftayım. Yani bana göre bu kararlar zaten şu andan alınmış kararlar değil. O anda duruma göre bazı şartlar oturdukça son anda da gelebilecek değişikliklere gebe kararlar oluyor. Bazen biliyorsunuz böyle mahkeme bir karar alıyor ve hakimlerden bir tanesi aniden şerh koyuyor ve ondan sonra o hakimin yerinin değiştirildiğini falan görüyoruz. Yani bu kararlar öyle kesin şu andan sonucu bilinen kararlar olduğunu zannetmiyorum. Sonuç itibariyle yargının alacağı kararlar, bunları zaten önceden bilme ihtimalimiz kesinlikle yok. Ama piyasalar böyle zamanlarda o belirsizliği sevmez ve o belirsizlik birazcık negatif etkileyebilir. Ama asıl sorun, bu kanalın izleyicileri çok da iyi biliyor. İki yıldır uygulanan yanlış bir para politikası ve o yanlış para politikasını Türkiye'yi dünyanın en pahalı ülkesi yapıp bu yıl turizmden tekstile, ayakkabı sektöründen tarıma, ülkenin bütün üretim mekanizmalarını sekteye uğratan yanlış kur politikası ve ülkeyi dünyanın en pahalı ülkesi haline getiren Merkez Bankası'nın para politikaları. Tabii ana akım ekonomi kanallarını izlerseniz benim söylediklerimin tersini söyleyeceğini isterseniz bu videoyu bir kapattıktan sonra bir açın, onları izleyin. İçiniz bir rahatlasın, böyle bir dünyaya bir pespembe gözlüklerle bakın. Bozdurun dolarlarınızı, altınlarınızı, fizikilerinizi bozdurun, yatırın T L faize. Bakın iki hafta sonra Merkez Bankası faizleri indirdikten sonra arkanıza yaslanın, paranın tadını çıkarın diyebilirim. <laughs> Ama gerçekten bu kanalın izleyicilerinin pek bunu yapacağından şüpheyle yaklaşırım. Çünkü Merkez Bankası evet iki hafta sonra şartlar aynı kaldığı sürece, ki önümüzdeki hafta enflasyon çok uçuk bir şey gelmezse, ki enflasyon gelmiyor öyle uçuk nedense, biliyorsunuz <laughs> neden olduğunu. Neyse, sonuç itibariyle önümüzdeki haftada ikinin yüzde ikinin altına gelebilecek bir TÜİK enflasyonuyla Merkez Bankası rahat rahat üç puanlık indirimini yapacaktır. Şimdi bütün bu senaryolarda o zaman paranızı birkaç aylığına Türk lirasına bağlarsanız faizden paranızı kazanırsınız diyebiliriz. Bir şey kazandığınız yok ama sorun da bu. Gerçek enflasyonu siz de biliyorsunuz ki öyle yüzde yirmilerde otuzlarda filan gezinen bir enflasyon yok ortada. Dolayısıyla paranızı Türk lirasına çevirip faize bağladığınız zaman içinden kesilen stopajla beraber zaten aldığınız aylık yüzde üçlere kadar düşmüş bir geliri konuşuyoruz. Aylık yüzde üçü zaten altın iki günde filan kazandırdı. Dolayısıyla o kadar anlamsız bir yatırım şekli oldu ki ve bunu da ısrar eden ana akım ekonomi kanalları var. Şimdi tekrar tekrar söylüyorum. Bu kanalın izleyicileri gram altından son bir yılda dünyanın parasını kazandı. Gram gümüşten dünyanın parasını kazandı. Biraz daha dikkatli izleyenler gram platin yatırımları yaptılar. Sadece bir ayda yüzde ellinin üzerinde dolar bazında paralar kazandılar. Dolayısıyla öyle enflasyonun çok çok altında yıllık yüzde otuz beşlere gelmiş net faizlerin gelir olarak bir anlamı olmadığını biliyor. Dolayısıyla ekonomide önümüzdeki dönemde ne olacağını öngörmek, Eylül'ün bu kadar sıkıntılı geçecek bir Eylül'ün, belirsizlikler dolu bir Eylül'ün riskini almak ister misiniz? Bu tabii ki sizin tercihiniz. Ben burada hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Ben de bu kurdan Türk lirasına dönüp o faize yatırmayı çok mantıklı görmüyorum ki zaten ben biliyorsunuz yüksek faiz politikasını sevmeyen taraftayım. Her seferinde dile getiriyorum bunu. Bana göre faizler gelişmekte olan ülkelerde her zaman düşük seyretmeli ki ülke kalkınma sağlayabilsin. Aa ama çok yüksek borcumuz var, olur mu işte döviz patlıyor. Zaten sorun da o. Dövizin fiyatı yanlış yerde olduğu için bütün bu mekanizmalar yanlış yere kuruldu. Baştan döviz olması gereken yerde serbest olup da yerleşseydi faizin yüksek kalmasına ihtiyacınız olmayacaktı. Enflasyon da belli bir zaman sonra oturacaktı. Ama kuru kontrol etme bölümünde takıntılı bir şekilde ortodoks para politikası takıntısına düşüldüğü için ve bunun da tek formül olduğu izlenimi otuz beş yıldır, kırk yıldır Türk insanına dayatıldığı ve beyinlere kazındığı için ısrarla bunun yanlışını tartışmaya bile açmayan ve bunu da rasyonel politika olarak satan bir ekonomi mafyası var ülkede ve uzun yıllardır maalesef Bize de geçmişte bunları dayattılar, öğrettiler ve bunun yanlışlığını gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerini inceledikten sonra ben kişisel olarak anlamış bulunuyorum. Asya'da gelişen ülkeleri dikkatlice izlediğiniz zaman üretim ekonomisiyle gelişen ülkelerin tamamında düşük faiz ve kendi ülkelerine göre yüksek kur politikası uygulanıyor ki kendi paralarını değersiz tutarak ticarette, uluslararası ticarette büyük avantaj sağlayıp kendi üretimlerini destekliyorlar. Dolayısıyla bu senaryoyu uzun zamandır anlatıyorum ama yanlışta ısrar eden ekonomi yönetimi muhtemelen gidene kadar da bu tarz maalesef devam edecek gibi duruyor. Neyse, lafı çok uzattık. Bu grafiklerimize şöyle bir göz atalım. Dolar T L, Dolar T L'de en sonunda o kırk bir seviyesi de aşıldı. kırk birin de üstüne attık. Şimdi trend takip seviyemiz kırk yirmi. Bakın o grafikte bir kez daha gösteriyorum. Her hafta ben bunu anlatmaya devam edeceğim. Çünkü o patlama maalesef gerçekleşecek. Maalesef diyorum artık çünkü iki yıl önce yapılsaydı gerçekten ekonomide iyi bir tamirat dönemiyle güzel reformlarla hızlıca bir toparlanma ihtimali olan bir şey artık tatsız bir deneyime dönüşecek gibi duruyor maalesef. Ve o devalüasyon geldiği zaman işlerin sarpa saracağına dair de bir görüntü var. kırk yirmi trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece dolar T L'de yön yukarı gözüküyor. iki bin on altıdan itibaren dikkat ederseniz o Fibonacci zaman döngüleri içerisinde bir sert yükseliş, daha sonra bir iniş ve sakinleşme var. En sonuncusunda hatırlarsanız o iki bin yirmi bir sonbaharında ki bu kanalın izleyicileri çok iyi biliyorlar. Ağustos ayından uyarmaya başladık sekizli rakamlardan. on dört liranın üstünde de satın dolarınızı diye yayınlar yaptık burada ve ondan sonra da olanları biliyorsunuz on sekiz liralardan on liralara düşüş. İşte o döngüde son sert yükselişti. Şimdi artık iki bin yirmi beş yılında sonbaharında da benzer bir senaryo olur mu? Görüntü olabileceği doğrultusunda gidiyor ama ekonomi yönetimi ısrarla yok biz böyle bir senaryoya kesinlikle izin vermeyeceğiz diyor. Bakalım, göreceğiz, yakından takip edeceğiz. Ben kişisel olarak bu risklerin devam ettiğini maalesef görmekte ısrar ediyorum. Dolar T L'de potansiyel hedefleri ekranda görüyorsunuz. elli beş yetmiş yedi işler sarpa, iyice sararsa, kuvvetli bir devalüasyon yapıp uzunca bir zaman kazanılacaksa da yüz on dört olasılık dahilinde tabii ki yorumluyoruz sadece. Burada herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz. kırk lira yirmi kuruş üzerinde kaldığı sürece potansiyel hedeflere doğru bir hareketi olası görüyorum dolar T L'de. Gram altın, gram altında haftalarca burada anlattık. O dört bin dört yüz yetmişe olan bir üçgen sıkışması vardı. Orası kırıldığında hızlanacak dedik ve geçen hafta zaten orası kırılır kırılmaz hızlandı. Ons analizlerinde zaten yakaladık bunu biliyorsunuz. Ons analizlerini her hafta pazar günü saat on beş yayınımda detaylı anlatıyorum ki onsun geçen hafta bu kopuşu yapacağına dair bütün o verileri orada geçen hafta incelemiştik. Şimdi gram altında net baktığımız zaman dört bin üç yüz doksan beş üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, artık beş binli rakamlara doğru bir atağın başladığına kanaat getirebiliriz.
Hala hazırda gram altında biliyorsunuz bir ons altın bacağı var, bir de dolar T L bacağı var. Dolar T L bacağından daha destek gelmedi. Gelmemesine rağmen gram altın bu kopuşu yaptı. Ons bacağının biraz daha destek olacağını düşünüyorum. Gram altına T L bacağından da destek gelirse ekranda verdiğimiz rakamlar hafif bile kalacaktır tabii ki. Bu rakamlar daha çok ons bacağındaki hareketlerle zaten gelebileceğini düşünüyoruz. Zaten bunların rakamların hepsi gelecek de zamanlamasını konuşuyoruz. Ne zaman gelecek? Çünkü ülkede maalesef enflasyon yüksek seyrettiği sürece dolar T L'nin de, gram altının da, gram gümüşün de bütün ürünlerin fiyatları artmaya devam edecek maalesef diyoruz. Çünkü bu beladan eninde sonunda bir noktada kurtulmamız gerekiyor. Ama bu programla değil tabii ki. Evet, dört bin üç yüz doksan beş üzerinde kaldığı sürece gram altında yön yukarı. Ekranda kısa vadeli altın alıp satmak için biliyorsunuz Darphane'nin altın S bir ürününü beğendiğimi söylüyorum. Makası dar, işlem yapıyorsunuz. Yaparken bir sıkıntı çıkmıyor. Rahat rahat alıp satıyorsunuz ve uzunca bir zamandır da öyle çok büyük bir gap'le devam etmiyor. Yani piyasa fiyatından aşırı kopuk değil ama onu isterseniz üç ay sonra teslimat da var ama yine piyasa fiyatının üstünde olduğu için çok anlamlı olmayabilir. Ekranda kısa vade trade etmek için de ideal bir ürün ve geçen haftada o haftalardır verdiğimiz o sıkışıklığı üçgeni yukarı orada da kırdık tabii ki. Altın S birde kırk yedi seksen bir trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, teknik olarak orada altmış bire doğru bir hareketin başladığını görürüm. Kısa vadeli üçgen kırıldıktan sonra üçgen boyunun o yukarı hareketi kadar bir hareketin çok olasılık dahilinde olduğunu söyleyebilirim artık. Gram gümüş, gram gümüşte de haftalık grafikten bakıyorum biliyorsunuz orta vade. Çünkü fiziki gümüşü almak mutlaka ben sepetimde bulundurduğumu uzun zamandır söylüyorum. Hala da aslında gram gümüşü fiziki olarak ya otuz dokuz buçuk dolarlara kırk dolara dayanmış ons bazında gümüşte hala fiziki alınır mı? E, hiç yoksa mutlaka bir miktar alınır. Ama tabii ki geri çekilmelerde daha çok seviyorduk ama artık geri çekilmenin biraz daha zorlaştığı bir döneme girdik. Gram gümüş ons bacağında da kuvvetli hareketlenmeler başladı. elli lira kırk sekiz kuruş üzerinde kaldığı sürece gram gümüşte de yön yukarı. Elli iki lira altmış dört kuruşta kapattık haftayı. Yani güzel bir performans verdi bu hafta. Ve orada da yetmiş liraya doğru bir hareketin içerisinde olduğumuz gözüküyor. O bandın üst tarafına doğru hareketin içerisine girdiğimiz ama burada da bir ons gümüş hareketinin dışında da bir dolar T L'den bir destek gelecekmiş gibi bir hava var Eylül ayı içerisinde ama bu tamamen spekülasyon, şu anda net şekilde hareketlenmeyi görmeden yorum yapmak için biraz erken tabii ki. İçeride gümüş trade etmek için de biliyorsunuz G M S T R F'yi beğeniyoruz ve orada da Qatar National Bank'in bir ürünü yine hisse senedi alır gibi alıp satabiliyorsunuz. Makası çok dar. Orada da bir kırılım bu hafta gerçekleşti ve tarihi zirveler geldi. üç yüz yirmi sekizler ve üç yüz on yedi trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece orada da potansiyel üç yüz elli yakın vade, belki daha sonrasında da üç yüz seksen potansiyel hareket içerisine girdi. Orada da güzel bir kanal kırılması, yukarı kanalın üst bandına doğru da bir test olasılığının yükseldiğini görüyoruz. G M S T R F'de yalnız unutulmaması gereken gelirinizden alıp satışın arasındaki farktan Kazancınızdan yüzde on yedi buçuk stopaj kesildiğini de not olarak hatırlatalım. Ve Borsa İstanbul. Evet, Borsa İstanbul'a baktığımız zaman geçen hafta bazı uyarılarda bulundum. Hafta başında özellikle belli bir zirvenin oluşma ihtimaline dair bir lokal zirve olabilir. Buralardan boğaların biraz kar realize edebileceği, ayıların da yavaş yavaş short bakmaya başlayabileceğini düşündüğümü söyledim. Hafif oralarda aşırı alıma geldiğini indikatörlerin, göstergelerin ve piyasanın da biraz uyumsuzlukların başladığını gözlemledim. Ve daha sonra da çarşamba günü de ikinci uyarıyı yaptık. Evet, olanın tıkandığını, bununla ilgili paylaşımlarımdan sonra da zaten arka arkaya düşüşler geldi. Çok sayıda teşekkür mesajı aldım. Ben de sizi seviyorum. Böyle uyarıları biliyorsunuz kritik zamanlarda çekinmeden yapıyorum. Çünkü borsa normal şartlarda uzun vadede enflasyonist bir ortamda zaten orta uzun vadede yukarı gideceğini düşünüyorum. Hatta yılbaşı videomda biliyorsunuz on dört bin hedef vermiştim. Hala o hedefimin arkasındayım. Bu yıl içerisinde görebileceğimizi düşünüyorum en az. Ama bu hareketin biraz dinamiği zayıftı ve buralardan bir düzeltme en azından gelip bir dinlenme, belki bir ufak geri çekilme, belki de daha kuvvetli bir geri çekilme sonrası bir hareketin gelişebileceğini düşünüyorum. Şimdi geri çekilme başladı. Bu geri çekilme arkası gelecek mi? Nasıl takip edeceğiz? on bir bin iki yüz yirmi ikiyi takip edeceğiz. Tam da haftayı oraya yakın yerlerde kapattık. Şimdi orası aşağı gelinmediği sürece buralardan tekrar sekebilir. Sekiş şeklimize bakacağız. Ayın ilk günleri genelde emeklilik fonlarının parası girişleri falan birazcık pozitif seyreder. Ekstra negatif bir haber trafiği akmazsa hafta başında hafif bir olumlu havayı görebiliriz. Yurt dışından bir olumsuz bir savaş haberi bu hafta sonu maalesef o riskler çok arttı. Gelmezse öyle şeyler hem Amerika tarafında hem bizim Güneydoğu tarafımızda hem kuzeyde Rusya-Ukrayna tarafında gerilim artıyor iyice. Sıcak savaş, sıcak çatışmaların dozunun arttığını görüyoruz. Onun için oralardan ani akut bir haber gelmezse borsa bu düzeltmeyi kısa vadede bir en azından yükseliş tepkisiyle verebilir. Ama yükseliş zayıf kalırsa orada bir A B C hareketinin bir B tepkisi verirsek, yani on bir bin iki yüz yirmi ikinin altına sekmeden yukarı giderken zayıf bir yükseliş yaparsak yine hafta ortasından sonra tekrar bozulma ihtimali olur. Hafta başında kırılmadıysa zaten. İşte o zaman daha da dikkat etmemiz gerekir. Onun için hafta başı yükselişlerin bir fırsat olup olmadığını dikkatlice takip edeceğiz teknik olarak. Benim beklentim biliyorsunuz buralardan bir miktar daha satışların gelme ihtimali. Özellikle dolar bazında grafiğe baktığımız zaman bakın dolar bazında grafik böyle biraz karışık gibi gözükse de orada bir omuz baş omuz oluştuğunu uzun zamandır söylüyordum. Onun boyun çizgisi aşağı kırıldıktan sonra tekrar üstüne attığı için aslında ihlal edilmiş oldu. Resim dışı kaldı gibi gözükse de büyük resimde haftalıkta baktığım zaman hala bir beş dalgalık düşüşün sanki dördüncü dalgasının geçen hafta tamamlanmış olma ihtimali söz konusu. Evet, yukarı doğru kırıldı ama o kırılma bir tuzak olabilir mi? Ki aşağıdan gelen başka bir omuz baş omuz boyun çizgisinin de hafif ihlalle bir tuzak şeklinde ihlal edildiğine dair de bir başka görüntü var. Dolayısıyla net şekilde hala dolar bazında grafiği, ülkede nasıl dolar bazında her yerde pahalıysak burada da o pahalılık riskinin aşağı yönlü ihtimalleri biraz arttırdığını düşünüyorum. Ama bu görüşüm ne zaman netlik kazanacak? iki yüz altmış dokuzun hemen üstünde kapatmıştık haftayı. iki yüz altmış dokuzun aşağısına Ve hatta iki yüz altmış üçün aşağısında bir hareket gelirse evet bu hareket bitti, aşağı hareket başladı diyeceğim. Ama üzerinde tutunduğu sürece de bu görüşümü hala biraz şüpheyle anlatacağım. Her ne kadar makro olarak ülke pahalı, borsada dolar bazında pahalı kalsa da bunu söylediğimiz zaman olur mu? iki bin on üç yılında beş yüz dolarda, iki bin on üçün Türkiye'si ile bugün maalesef aynı düzlemde değiliz. Onun için uluslararası yatırımda ciddi anlamda çıktı. Yeni gelmesi için de birazcık değişimler şart. En azından ülkenin ucuzlaması gerekiyor. Dolar bazında ucuzlarsa kuvvetli bir yatırım ben hala gelebileceğini düşünüyorum. Ama bu fiyatlamalarla gelmesi zor gözüküyor ama tabii ki teknik yorumu yaparken yine dikkatli yorum yapıyoruz. iki yüz altmış yedinin kırılman o iki yüz altmış yedinin tekrar altına gelirsek en basit hesapla tekrar negatif bir senaryonun fiyatlanmaya başladığını düşünürüz. Onun için burada çok hassas bir bölgeye girdiğimizi, hafta başındaki yukarı hareketlerini potansiyel bir satış fırsatı mı, bir kaçış fırsatı mı olup olmadığını çok dikkatli takip edeceğiz. Özellikle Eylül ayında kuvvetli geri çekilme olursa yılın son çeyreği için, özellikle Kasım Aralık ayları için güzel alım fırsatları olacağını ve bu endeksin kuvvetli bir rally yapacağını o aylarda düşünüyorum. Ama bu geri çekilmeyi görmeden bu yorumlar için çok çok erken olduğunu düşünüyorum. Evet, hisse senetlerini alabilirsiniz. Gram altın, gram gümüş sepetinizde bir miktar yabancı para birimine dayalı ürünler de olabilir. Ama bu sepeti nasıl oluşturuyorsunuz? Bütün bunları eğitimlerimde detaylı değerlendiriyorum. Eylül ayında bir V I P eğitimim var. Dünyanın her tarafından online katılabileceğiniz ya da yüz yüze iki pazar günü İstanbul'da benimle bir araya gelebileceğiniz ve kişisel portföyünüzü oluşturabileceğiniz bir eğitim bu. Katılmak isterseniz devrimakyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Evet, bu haftayı toparladık. Gerçekten biraz böyle bir karamsarlık hissiyatı var içimde. Umuyorum yanılgı içerisindeyimdir ve güzel haberlerle piyasaların pozitif geliştiği hoş bir atmosferde geçer bu Eylül ayı. Bakalım, görelim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.